Sahra Şaş kimdir? Uzak Şehir'de Nare Albora'yı canlandıran yetenekli oyuncunun hayatı ve kariyerine bakalım. Sahra Şaş, 15 Kasım 1994 tarihinde İstanbul'da, Silivri'de doğmuştur. Kamuoyunda Erzincanlı olarak bilinse de aslında ailesi Muş kökenlidir. Kürt kökenli olup Kürtçeyi akıcı şekilde konuşabilmektedir. Fiziksel özellikler: boy 1.65 metre, kilo yaklaşık 54 kilogram, lise 3 sınıfında oyunculuk eğitimi almaya başlayan Sahra Şaş, oyunculuk kariyerine 2013 yılında ATV'de yayınlanan Tatar Ramazan dizisiyle ilk adımını atmıştır. Dizileri, filmleri. Tatar Ramazan. İlk dizi deneyimi, Adını Kalbime Yazdım, 2013. Çoban Yıldızı, Rüveyda karakteri Kadın, Bizim Hikaye, 2000, farklı rollerde öne çıktı. Zemheri, Ex Aşkım ve Alev Alev, 2029 Oğuz, televizyon seyircisiyle buluştu. Uzak Şehir, 2024, Nare Albora Bulut karakteriyle Kanal D ekranlarında. Ayrıca Atatürk 1881-1919 ve Martı film projelerinde de yer aldı. Martı, ona en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü kazandıran önemli sinema deneyimlerinden biridir. Uzak Şehir dizisinde Nare Albora Bulut karakteri, sert Albora ailesinin duygusal ve hassas kızı olarak tanıtılmaktadır. Annesinin aksine duygularını gizleyemeyen Nare, abisinin ölümüyle derin yaralar almış, ailesinin sert atmosferinde kendini koruyarak koza ören biri olarak izleyiciye sunuluyor. Yetenekleri at binme ve kılıç kullanma gibi fiziksel yeteneklere sahiptir. Küçük yaşlarda oyunculuğa ilgi duymuş, okul yıllarında bu ilgisini geliştirmiştir. Sosyal medya platformlarında aktif olarak yer almaktadır. Çeşitli kaynaklara göre kendisine sanatçı bir ablası ve sanat odaklı bir aile ortamı mevcuttur.